Onu havuzda buldum. Çok kötüydü.
Ölümden sonra hayat var gördüm. Kaç kere öldüm.
Sen Barbie'lerinle oynarken ben buradaydım. Ali ile birlikteydim. Şimdi o masum aile kızı ayaklarını kimse yemez.
Ambulans çağır, birilerini ara.
O kıza fotoğrafı çıktıktan sonra bırak Ali ile takılmayı, utancından okula bile gelemez.
Tamam güzelim, geçti.
Benim param cebine girdiği sürece ben ne dersem o olur.
Ali sana kalacak. Sen de Neslişah'a satacaksın.
Ne yapıyorsun kızım? Ne oluyor sana?
Farkında mısın? Beni artık bu eve bağlayan hiçbir şey kalmadı babaanne.
İçine girmeye çalıştığın arkadaş çevresini gör işte.
Kücük Sirlar.
Bu gece bu hesabı kapatacağız.
Yeni bölümüyle
Bunun hesabını soracağım senden.
Çarşamba akşamı Kanal D'de.